Ali Karahasanoğlu. Yine Lozan, yine bildiğiniz angutluklar. Lozan Sözleşmesi'ne doğaüstü bir güç atfedecekler ya. Lozan Sözleşmesi'ndeki meydanda kazandığımız savaşın masada kaybedilmesinin ezikliğinin üstünü örtecekler ya. Lozan Sözleşmesi'nde kanımızı akıtarak kazandığımız savaşın hakkını alamadığımız gerçeğinin tartışılmasını önleyecekler ya. Lozan, Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusudur diye söze giriyorlar. İmparatorluğun küllerinden yeni bir devlet doğuran anlaşmadır diye devam ediyorlar. Lozan'la birlikte sınırlarımız perçinlendi diyorlar. Bire utanmazlar. Bizim sınırlarımız akıttığımız kanlarla perçinlendi. Bizim tapumuz şehitlerimizin kanlarıdır. Meydanda kazandığımız savaşlarla bizim sınırlarımız belirlendi. Kimse bizim kara kaşımıza, kara gözümüze hayranlığından bilek gücüyle almadığımız bir karış toprağı ne Lozan Sözleşmesi'yle ne de bir başka sözleşmeyle vermedi. Şu olsaydı, askerimiz sayesinde geldiğimiz sınırların daha ötesinde de bazı bölgeler, bu sözleşme olmasa o bölgeleri de Türkiye'nin bilek gücüyle alma ihtimali var. Yunan'ı süpürmüş, getirip İzmir'den denize dökmüş. Şimdi imzalayacağımız Lozan Sözleşmesi olmasa belki Edirne'yi geçip Atina'ya kadar bazı topraklarını tekrar geri alacaklar. Irak'ı belki geri alacaklar. Suriye'yi belki geri alacaklar. Biz kendiliğimizden buralardan bir kısmını verelim, bir kısmını da bizde tutalım, kâr kârdır demiş olsalar. Ve bunun gereği olarak askerimizin kanıyla almadığımız bazı yerleri de bize fazladan Lozan Sözleşmesi ile vermiş olsalar. Biz de diyecektik ki bu bir anlaşmadır. Sahada buraları geri alma ihtimalimiz vardı ama alamama ihtimalimiz de vardı. Kaldı ki oturduğumuz yerden bir yer almak da mümkün değil. Bizim de kayıplarımız olacaktı. Savaşsız bize şu kadar yer veriyorlar. Öpüp başımızın üstüne koyalım. Ama öyle bir durum yok. Savaşla alamayıp da Lozan Sözleşmesi ile aldığımız küçücük bir toprak parçası yok. Ama birileri vıdı vıdı ötüyor. Lozan zaferdir. Bu söylemle karşımıza çıkanların son örneği de Fatih Altaylı. Diyor ki bu şovmen, bu ülkenin kuruluş belgesidir. Bu ülkenin evrensel kabul belgesidir. Ama ama kaynadı gitti. Lozan bir imparatorluğun küllerinden yeni bir devlet doğuran anlaşmadır. Bugün rahatken o anlaşmaya sallamak kolaydır. Sıkan o gün o savaşta herkesi yenip anlaşmayı yapmaktır. Yapabilenin elini öperim. En dandik meseleyi bile çözemeyenlerin neyse.
Eee, Fransız Galatasaray Lisesi'nde okursanız böyle kafa karışıklığı yaşarsınız. Fransız adına mı konuşuyorsunuz yoksa Türkiye Cumhuriyeti adına mı konuşuyorsunuz? Bazen bilinçaltınız ikilem yaşar, size lise çağında empoze edilen Fransız söylemi böyle kendini ele verir. Lozan Sözleşmesi yapılmadan önceki fotoğrafı önümüze koyalım. Ben demiyorum. Lozan'ın zafer olduğunu iddia edenler söylüyor. Lozan görüşmeleri başlamadan önce Anadolu'yu işgal eden güçlerden olan Yunan askerleri Mustafa Kemal öncülüğündeki ordumuz tarafından denize dökülmüştür. O zaman İzmir dahil Anadolu'nun bizde olmasının tartışılacak bir yeri var mı? Yok. Ama on iki adaların, Ege Denizi'ndeki burnumuzun dibindeki adaların Yunan'a bırakılmasının tartışmalı olduğunu söyleyebiliriz. Niye? Çünkü Lozan Anlaşması olmasa belki o adaları da biz bilek gücüyle alacaktık. Karşı taraf anlaşalım dediğine göre buralardan bir kısmını da bize vermesi gerekirdi. Hem bize yakın adalar olması, hem yüzyıllardır bizde olması, hem de savaştaki son üstünlüğün bizde olması, özellikle de oralardaki nüfusun çoğunluğunun bize yakın olması bunu gerektirirdi. Peki o adalardan bir kısmı bize verildi mi? Hayır. O zaman Lozan nasıl zafer oluyor? Diyeceksiniz ki ama hezimet de değil. İşte bu noktada tartışma var. Niye? Çünkü Lozan Sözleşmesi imzalanmasaydı biz belki Edirne'nin ötesine de geçecektik. Selanik'i, Atina'yı da alacaktık. Adaları asker gücüyle kesin olarak alacaktık. Doğu'da, Güneydoğu'da belki Irak'la ilgili, Suriye ile ilgili başka kazanımlarımız olacaktı. İsmini vermediğim bölgelerde bizim askerlerimizle girdiğimiz alanların dışında Lozan'la bize verilen bir yer var mı? Yok. Hem bizim askeri güç kullanmamızı barışalım diyerek engelliyorlar, hem de daha önce bizim olan yerlerden makul bazı bölgeleri de bize vermiyorlarsa Lozan tabii ki hezimettir. Ama daha düne kadar Anadolu'yu işgal eden Fransız'ın bir lisesinden mezun olursanız bugün rahatken o anlaşmayı sağlamak kolaydır. Sıkan o gün o savaşta herkesi yenip anlaşmayı yapmaktır. Yapabilenin elini öperim dersiniz. İfadeye bakın. Sıkan o gün o savaşta herkesi yenip anlaşmayı yapmaktır. Savaşta kazanıp sözleşme yapmanın zorluğu ne ola ki? Savaşta kazanmak zordur. Savaşta kazandıktan sonra anlaşma yapmak nedir ki? Ama içinizde Altaylı gibi gavur aşıkları olursa böyle saçma sapan laflar ederler. Anadolu coğrafyasında Fransız'ı yenmişken, İtalyan'ı yenmişken, Yunan'ı yenmişken, yendiğimiz adamlarla bizim sözleşme yapmaya ihtiyacımız yokken, bir fazlasını alacaksak anlaşma yapmak bizim menfaatimize uygunken hem anlaşma yaptırırlar hem de daha fazlasını almamaya söz ver derler. Bizimkiler de sevindirik olurlar.
Bir fazlasını almayacaksak ki almadık, niye anlaşma yapıp da bir de kendimizi Suriye açısından, Irak açısından, on iki adalar açısından bağladık ki? Niçin buralarda hakkımız olmadığını kabul ediyoruz dedik ki? Niye? Altaylı belli ki Fransız adına mı konuşuyorum, Türkiye adına mı konuşuyorum kafa karışıklığı içinde bugün rahatken o anlaşmaya sallamak kolaydır. Sıkan o gün o savaşta herkesi yenip anlaşmayı yapmaktır. Yapabilenin elini öperim diyor. Yani savaşta yenilip böyle güzel bir anlaşmayı yapmak Fransa için büyük başarıdır demek istiyor. Bizse sanıyoruz ki Altaylı Türkiye adına konuşuyor. Motoru yakıyoruz. Oysa motoru yakmaya gerek yok. Adamlar Fransız lisesinden mezun oluyor, Fransız kavramlarıyla konuşuyorlar. Lozan zaferdir diyorlarsa bilin ki Türkiye için değil, Fransa için zafer olduğunu söylüyorlardır. Ali Karahasanoğlu.